Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh beraberce ziyarete gidiyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh Ömer'e teklif ediyor. Hadi diyor, Resulullah'ın ziyaret ettiğini biz de ziyaret edelim. Ne olmuş? Efendimiz aleyhissalatü vesselam vefat etmiş. Arkasından onun ziyaret ettiğini Ebu Bekir radıyallahu anh ziyaret etmek istiyor. Kim bu? Ümmü Eymen radıyallahu anh'a validemiz. Niye validemiz? Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ümmü Eymen için ne buyurmuş? Annemden sonraki annem. Peygamber Efendimiz'e dadılık yapmış. Ona annelik yapmış, onu büyütmüş. Onun üzerinde emeği var. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yıllar geçse bile ne yapmış? Hep onu ana gibi ziyaret etmiş. Hep onu ana gibi görmüş, hep ona ana gibi hürmet etmiş. Efendimiz vefat edince sadık dostu olan Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin o adetini devam ettirmiş. Ömer radıyallahu anh'ı da yanına almış, hadi ziyarete gidelim. Gitmişler. Onlar ziyarete gelince Ümmü Eymen annemiz ağlamış. Bu hadisi işlemiştik daha önce. Niye ağlıyorsun? Allah katındakiler Resulullah için daha hayırlıdır demişler. Efendimizin vefatına ağladığını zannetmişler. Ümmü Eymen validemiz de demiş ki, ben Allah katındakilerin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için daha hayırlı olduğunu bilmediğimden ağlamıyorum. Asıl gökten inen vahyin kesilmiş olmasına ağlıyorum. Allah'la bağımız koptu diye ağlıyorum. Şu kadındaki ferasete, şu kadındaki derinliğe bakın aziz müminler. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhüma da ağlamaya başlamışlar aziz müminler. Buhari'de geçen hadis-i şerifte müminlerin annesi Ayşe validemizin aktardığı bir hadis-i şerif şöyle. Daha doğrusu bir hakikat. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ilk vahiy almaya başlaması uykuda doğru rüya ile olmuştur. Onun istisnasız bütün rüyaları gün gibi gerçek çıkardı. Onun için rüyalar çok önemli aziz müminler. Bir insanın kalitesinin göstergesidir rüyalar. Biz uyanıkken rol yapabiliriz. Biz uyanıkken birkaç tane yüz taşıyabiliriz. Biz uyanıkken kendimizi de kandırabiliriz. Ama uykular öyle değildir. Uykular bizim elimizde değildir. Rüyalar bizim elimizde değildir. Rüya alemi insanın gerçek kimliğini gösteren alemdir. Orada gördüğümüz rüyalar bizim için aynadır. Ne olduğumuza dair. Eğer rüyalarda şeytan bizi o bizimle eğleniyorsa bu bizim çok da sağlam bir insan olmadığımızdandır. Yok, rüyamızda hacca gidiyoruz, tavaf ediyoruz, annemizi babamızı görüyoruz. En kalitelisi nedir rüyanın?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmektir. Onun da görmenin hani arkadan görmek var, uzaktan görmek var, yüz yüze görmek var, konuşmak var. Ona bir şey söylemek ya da bir şey duymak var. Bunlar da değişik değişik ama rüyalar çok önemli. İşte Ayşe validemiz buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyaları hep gerçek çıkardı. Sonra ona yalnızlık sevdirildi. Artık Hira Dağı'ndaki mağarada yalnızlığa çekilip orada geceler boyu ailesine dönmeden tek başına ibadet ederdi. Bunun için yanına yiyecek de götürürdü. Sonra yine Hatice'nin validemizin yanına dönüp bir o kadar zaman için tekrar yiyecek alırdı. Nihayet bir gün Hira mağarasındayken ona hak geldi. Hak nedir? Vahiydir. Yani Cebrail aleyhisselam'dır. Melek geldi ve oku dedi. Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Beni tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Sonra bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. İkinci defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı. Bırakıp tekrar oku dedi. Ben okuma bilmem de diye cevap verdim. Üçüncü defa tutup gücüm tükeninceye kadar sıktı ve bırakıp şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yani embriyodan yarattı. Oku, senin Rabbin en kerim olandır. İşte Alak suresinin ilk üç ayeti böylelikle nazil olmuş oluyor aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olaydan sonra geliyor, beni örtün, beni örtün diye korkusunu, endişesini dile getiriyor. Anlatıyor başından geçeni Hatice validemize. Şüphelendim, kendimden korktum diyor. Ne oldu bana? Bakınız Hatice validemiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl teselli ediyor? Bu çok önemli aziz müminler. Hiç endişelenme, hiç üzülme. Çünkü diyor Rabbin seni yalnız bırakmaz. Çünkü sen diyor başlıyor Hatice validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah tarafından neden terk edilmeyeceğini maddeler halinde sıralamaya. Çünkü sen akraban ile ilgilenirsin. Bir. İşini görmekten aciz olanların yükünü yüklenirsin. İki. Yani fakirin fukaranın yanındasın. Yaşlının yanındasın. Yoksula kazanç kapısı sağlarsın. Üç. Misafiri ağırlarsın. Dört. Başa gelen her türlü musibette yardım edersin dedi. Beş. Bunlar neymiş aziz müminler? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıymış. Biz bu ahlakla ahlaklanırsak, milletin yükünü hafifletirsek, Millete yardımcı olursak, fakirin, fukaranın, yetimin, öksüzün, yaşlının yanında olursak, işte bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur aziz müminler. Onun sünnetidir. Onun Allah tarafından yardım görmesinin sebebidir. Dolayısıyla biz de eğer Allah'tan yardım istiyorsak bu ahlakla, bu güzelliklerle vasıflanmamız gerekir. Sonra diyor ki Hatice validemiz, ben seni amcamın oğlu Varaka bin Nevfel'e götüreyim diyor. Bu işlerde o uzmandır. İncil bilgisi var, Tevrat bilgisi var, bir alim. Ama gözleri görmüyormuş, çok yaşlanmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hatice validemiz yanına gidince anlat bakalım ne oldu diyor. Efendimiz anlatıyor. Ha diyor ya. Musa'ya gelen sana da gelmiş aleyhisselam. Demek seni çıkaracaklar diyor. Mekke'den çıkaracaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şaşırıyor. Hani Mekke'de kimseyle derdi yok, problemi yok, kavgası yok, dövüşü yok. Herkes onu çok seviyor. Herkes onun Muhammedül Emin olmasını met ederek söylüyorlar. Herkes onu elde, el, el üstünde tutuyor. Seni çıkaracaklar diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da beni çıkaracaklar mı diyor. Evet diyor. Senden öncekiler de bunu yaşadılar. Senden önce gönderilen peygamberler de bu acıyı tattılar. Ah diyor, genç olsaydım, sana o gün geldiğinde yardımcı olsaydım. Ve çok geçmeden Varaka bin Nevfel vefat ediyor aziz müminler. Allahü Teala kitabını bize tanıtırken İsra suresi seksen sekizinci ayetinde şöyle buyuruyor. Kul le in ictema'atil insu vel cinnu ala en ya'tu bimisli hada'l Kur'an la ya'tuna bimislihi velev kana ba'duhum li ba'din zahira. Buyuruyor ki Rabbimiz, bu kitap basite alınacak bir kitap değil. Bu kitap hafif bir kitap değil. Sıradan bir insanın yazacağı ya da yazabileceği bir kitap değil. Bırakınız insanları, bütün o yaşı başı bin yaşını geçmiş şeytanlar da cinler de el birliğine girseler bu kitabın benzerini yazamazlar diyor Allah. Ve bu aziz müminler bin dört yüz yıldır geçerli olan bir hakikattır. bin dört yüz yıldır insanlık Kur'an'a alternatif bir kitap yazamamıştır. Çünkü bu bir rahmettir. Bu bir haktır. Ama biz bu hakikatı başımıza tac etmemiz gerekirken Müslümanlar olarak elin gavuru yakıyor, biz de yerlere atıyoruz aziz mümin. Hükümlerini yerlerde affedersiniz süründürüyoruz. Elin gavuru yakar çünkü onun düşmanlığı bitmez. Yenisini yazamıyorlar, alternatif yazamıyorlar, bu kitap uydurma diyemiyorlar. Ancak ne yapabiliyorlar? Yakabiliyorlar. Ellerinden o geliyor.
Ama bizim Müslüman olarak ne yapmamız lazım? Başımıza tac etmemiz lazım bu kitabı. Gecesiyle gündüzüyle bu kitabı hayatımıza hakim kılmamız lazım. Dolayısıyla aziz müminler, namaz kılmak Müslümanlık değildir. Oruç tutmak sadece Müslümanlık değildir. Kur'an'ın hükümlerini, Kur'an'a gereken saygıyı, ilgiyi göstermek ve bütün hükümlerini kabul etmek, yaşamaya, yaşatmaya çalışmak. Bunun için gayret etmektir Müslümanlık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılsaydı, oruç tutsaydı Mekke'den çıkarırlar mıydı? Çıkarmazlardı. Niye umurlarına gelsin ki? Namaz kılıyor, kılsın. Beş mi kılıyor, on beş kılsın. Gece mi kılıyor, gündüz de kılsın. Kimsenin derdi olmaz ki. Oruç mu tutuyor? Ömür boyu tutsun orucu. Kimsenin umuruna gelmez. Aa, Kur'an'ı konuşmaya başladığında işte o zaman işler değişir. Biz Kur'an'ı konuşmadığımız için namazımıza kimse bir şey demiyor. Orucumuza kimse bir şey demiyor. Çünkü biz bazısını alıyoruz kitabın yu'minu bi ba'd ve yekfuru bi ba'd ayetince onu yaşamaya, yaşatmaya çalışıyor. Kendimizi oyalıyoruz aziz müminler. Rabbim bizleri Kur'an'a gereken ilgiyi gösterenlerden eylesin. Kur'an'ı baş tacı etmeye çalışanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri Kur'an'ın bütün emir ve yasaklarını, hükümlerini önce kabul edenlerden, sonra yaşamaya ve yaşatmaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.